Harun Reşit Behlül Dana'yı çağırır ve der ki gel seni vezir yapayım, bir danışayım Halife Hazretleri. Halife celallenir. Peki der, çabuk git sor gel. Çıkınca da merak eder kime ne danışıyor diye peşine bir adam takar. Hazreti Behlül çok affedersiniz helaya girer ve kısa sürede çıkar. Peşindeki takipçi de içeriği bir yoklar, acaba biri mi vardı? Bakar ki boştur ve hızlı biçimde Behlül'den önce huzura çıkar. İstişare etmedi, bundan haberiniz olsun diyerek ön bilgiyi verir ve gelir Behlül Dana, Halife Hazretleri vazifeyi kabul edemeyeceğim der. Tekrar kızar Harun Reşit, kimseyle görüşmemişsin der. Görüşeceğim diyorsun ama helaya gidiyorsun geliyorsun. İşte orayla görüştüm. Sordum, vezirlik teklif ediliyor, ne yapayım diye oradakiler bana dediler ki Behlül, herkesin gözdesi olan çok kıymetli gıdalardık biliyorsun daha düne kadar. Ama insan içine girdik ve bir gecede bu hale geldik. Aklın varsa insan içine girme dediler.